Ermeni terör örgütleri tarafından şehit edilen diplomatlarımız, görevlilerimiz ve aile mensupları. Vatikan Büyükelçimiz Taha Carım, bin dokuz yüz on dört, İsviçre'nin Cenevre şehrinde doğdu. bin dokuz yüz kırk bir, şehit edilene kadar sürdüreceği otuz altı yıllık dışişleri kariyeri başladı. bin dokuz yüz altmış, Karaçi Büyükelçiliğine atandı. bin dokuz yüz altmış bir, Ottawa Büyükelçiliği görevini üstlendi. bin dokuz yüz altmış beş, Beyrut Büyükelçisi oldu. bin dokuz yüz altmış yedi, Tahran Büyükelçiliğine atandı. bin dokuz yüz altmış dokuz, merkeze dönerek Bakan Yüksek Müşaviri oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç, Vatikan Büyükelçiliğine atandı. Suikast. Büyükelçi Carım, dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde evinin önünde gerçekleştirilen JCAG adlı Ermeni terör örgütüne mensup teröristlerin saldırısı sonucunda iki kurşunla sırtından ve çenesinden vurulmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılmış fakat kurtarılamayarak şehit olmuştur. İtalyan polisi ve adli makamları tarafından yürütülen soruşturma sonuçsuz kalmış, Roma savcılığı cinayetin üzerinden yaklaşık bir yıl geçtikten sonra otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde cinayet dosyasının kapatıldığını açıklamıştır.